Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Duran Al. Az önce bir buçuk saattir falan uğraşarak Mobile Legends ücretsiz free kostüm alınımı ve tamamen şansınıza göre ücretsiz KOF, birkaç tane epik, bir sürü elit kostüm çıkarmanın nasıl olduğunun videosunu çektim. Şimdi size yani bu videonun başına o videoyu çektim. Şimdi bunu onun başına koyacağım. Niye? Çünkü arada belki karışıklık olabilir arkadaşlar. VPN'den bir Şili'den VPN'e bağlanarak Şili üzerinden oyuna giriyoruz. Etkinlik orada henüz bitmedi. Arkadaşımıza göndererek bir maç tamamlayarak falan bedava çevirme alıyoruz KOF'ta. Aynı şekilde Brezilya'da da alıyoruz ve bir kere yani 10 turu bedavadan yarısını Brezilya'dan yarısını Şili'den yaparak alabiliyorsunuz. Ama isterseniz oyuna çok az bir miktar yatırarak 40 lira falan oluyor. Yani 7 liralık paketten 6 defa alarak o da 42 lira eder. 42 liraya 20 defa çevirebiliyorsunuz ve burada iki tane bingo da çıkıyor. Yani iki bingodan üçlü çıkarabilip üçlü çıkarabilirseniz bir tane daha kof alabilirsiniz. Bu da çok güzel bir şey. Tamamen 20 çevirmeye 40 liraya patlıyor. Yani çok ucuz. Ama isterseniz ben para vermeyeceğim derseniz de yani bir tane çevirebiliyorsunuz. Kaç edi? 14-15 defa çevirebiliyorsunuz ücretsiz ve bir sürü kostüm çıkıyor. Bana gördüğünüz gibi uzay kedisi, parlayan yıldız, gümüş kasırga, Eflatun, regülatör, Yiyang büyücüsü, cehennem profesörü, ölüm dişleri kostümü çıktı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane kostüm çıkardım 42 liraya. Şimdi size sistemini bir kez daha göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar sistem şu şekilde: Latin Amerika'ya özel KOF etkinliği tanıtımı. Max 2 ülkeden yararlanabiliyorsunuz ve 9 artı 9 toplam 18 çevirilik parça veriyor. Bundan yararlanarak bir kez onlu çevirebiliyorsunuz. Brezilya ve Şili için VPN LAT kullanabilirsiniz. Yani VPN'den ülkeyi seçiyorsunuz. Veya VPN Panda VPN'den de oluyor veya Sky VPN'den de oluyor. Bu üçünden deneyin. İlk girdiğinizde 50 elmas yükleyip görevleri bitirince 8 damga olur. Aynı şeyi çıkıp diğer ülkede de yapın. 50 de o ülke etkinliği için yükleyin ve toplam 18 parçanız olur. Bir kez ücretsiz onlu açabilirsiniz. Eğer ikinci onluyu açmak istiyorsanız 50 artı 50'den 100 olan elmasa 120 elmas daha yükleyin ve bugün 112 bir kez de yarın 112'lik çevirin ve ikinci epiğinizi alın. Yani yarını beklerseniz, bugün yaparsanız bir de yarın yaparsanız toplam 6 kere 4 24, yani 7 kere 4 28 liraya patlar. Eğer bugün yaparsanız 42 liraya mal oluyor. Hiç sorun değil. Yani bu etkinlik bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi videoya geçiyorum. Görüşmek üzere.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere şimdi bedava KOF artı epik kostüm veya 2-3 tane elit kostüm alma yöntemini göstereceğim. Şu anda güncel bir yöntem bu. Bugün 29 Ağustos Cumartesi 2020 yılındayız. Şimdi size nasıl yapacağını anlatacağım. Bir anda patladı grupta. Mobile Legends Türkiye grubu var. Grubu takip edebilirsiniz. Böyle içerikleri oradan güncel takip edebilirsiniz. Veya benim YouTube kanalımdan bu tarz içeriklerin devamını öğrenmek istiyorsanız bana abone olup bildirimler açarsanız sevinirim. Şimdi ilk olarak arkadaşlar VPN'i gratis ve VPN tunnel, yani görmüş olduğunuz soldaki ve sağdaki VPN'leri görüyorsunuz. İlk önce bu VPN gratis'te gireceğim. Gireyim hemen. Arkadaşlar ben uzun süredir Mobile Legends, World of Tanks Blitz ve benzeri oyunlar oynuyorum. Şimdiye kadar World of Tanks Blitz içerikleri atıyordum ama bundan sonra Mobile Legends içerikleri atacağım. Sezon 1'den beri oynuyorum. Ve uzun da bir LoL geçmişim var. Yani bu tarz oyunlara bayağı bir aşinayım. Yani biliyorum. Yani bundan sonra Mobile Legends içerikleri atacağım bol bol. Desteklerinizi bekliyorum. Özellikle Mobile Legends Türkiye grubu izliyorsanız, buradaysanız desteklerinizi bekliyorum. Şimdi Şili'ye geldim. Yani bu VPN gratisten Şili'ye giriyoruz ve bağlanmasını bekliyoruz. Şu anda bağlanıyor. Bekliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bağlanmasını bekliyorum. Her neyse o bağlana dursun. Arkadaşlar desteklerinizi bekliyorum. Mobile Legends içerikleri bol bol atacağım. Bu aralar Magic Chess oynuyorum. Bayağı sardı. Magic Chess de çok keyifli. Magic Chess videoları da atabilirim. Yani bana yorumda falan fikir verebilirsiniz. Fikir verebilirsiniz. Her neyse. Olmadı. Bir kapı aç yapayım. Hemen yeniden denedim. Normalde tek de bağlanmıştı ama şimdi video çekiyorum ya ondan. <laughs> Yeniden bağlan dedim. Bekliyoruz. Aslında hızlı şekilde bağlanmıştı. Şimdi niye böyle oldu bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar videonun her kısmını kaçırmadan izlemeye çalışın. Çünkü arada bir kaçırdığınız şey olup hata verebilir, olmayabilir. Evet, şu anda VPN bağlandı. Yani videoyu ileri falan sarmadan izlerseniz daha başarılı olur. Şimdi VPN'i bağladık. VPN gratisten soldaki. Şimdi Mobile Legends'e giriş yapıyoruz arkadaşlar. Girişlerde bazen uzun bekletebilir. 1-2 dakika, bazen hemen girebilir. Bakalım bizde nasıl olacak. Ben yaptım zaten. Şimdi size göstermek için yapıyorum. Şili'yi yaptım. Henüz Brezilya'ya bağlanıp yapmadım. Şimdi bir Şili'ye bağlanıp VPN'den yapacağız. VPN gratisten Şili'den yapacağız. VPN Turnel'den de Brezilya'ya bağlanıp yapacağız. Şimdi Şili'de bağlandık ve oyuna girmesini bekliyoruz ama gördüğünüz gibi biraz bekletecek. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Bu arada size kendimden falan bahsedeyim. Arkadaşlar ben Ali Duranal. 20 yaşındayım.
Öğrenciyim, üniversite öğrencisiyim. Yani uzun süredir bu tarz oyunlar oynuyorum. Ve bir kanal kurmaya karar verdim. World of Tanks Blitz içerikleriyle başladım ama World of Tanks Blitz'in kitlesi çok az olduğu için Mobile Legends'e geçmeye karar verdim. Yani işte desteklerinizle büyüyeceğiz. Yetenekli biri olduğumu düşünüyorum yani Mobile Legends falan olarak da. Mobile Legends zaten LoL'e göre falan gerçekten bayağı bir basit. Wild Rift çıkacak, Mobile Legends'i yaralayacak biraz ama bakalım. Mobile Legends'in yeni güncellemesinde de kulelere kalkan gelecek. Farmların solo'da fazla gold, bot'ta fazla XP falan verecek. Yani dengeler değişecek. Harita gelebilir, yeni harita gelebilir, onda olabilir. Bakalım neler bizi bekliyor. Şu anda daha hiçbir hareketlenme olmadı. Bir yeniden yapayım aynı işlemleri. Burada videoyu durdurayım. Sizin zamanınızı çalmayayım arkadaşlar. Arkadaşlar VPN'i kapatıp yeniden açtım. Şimdi yeniden Mobile Legends'e giriyorum. Gördüğünüz gibi. Umarım bu sefer girer. Evet, şu anda giriyor. Yani şeyler başladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi VPN gratisten Şili'ye bağlandım ve oyuna giriyorum. Burada KOF etkinliği devam ediyor. Hatırlıyorsunuzdur. Arkadaşlarınızla paylaşın. Biraz yükleme yapın falan görevler vardı ve bize bedava çevirme veriyordu. Burada da Şili'den bağlandığımız için bizi oradan algılıyor ve etkinlik henüz orada bitmedi. TR'de bitmiş durumda. Etkinliğe giriyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın günlükte Latin America Special. Ben demin yaptım Şili için. Oyuna giriyorsunuz, bir tane alıyorsunuz. Arkadaşlarınıza bir sıralı kulüp atıyorsunuz, bir tane alıyorsunuz. Etkinliği paylaşıyorsunuz, hemen iki tane alıyorsunuz. Bir kez yükleme yapıyorsunuz, iki tane alıyorsunuz ve 50 diye mantık bir şey yapıyorsunuz ve buradan 3, 5, 7, 8, 9 tane alıyorsunuz arkadaşlar. Yani 9 tane alıyorsunuz ve şimdi git dediğim zaman yani 9 bölü 10 bir 112 şeye de çeviriyorsunuz yeniden ve 10 tane toplam şey oluyor. Oluyor ve bingo yapıyor. Ben şimdi hemen taş yükleyeceğim arkadaşlar. Orayı da göstereyim size. Anlattı işte, görevleri yapıyorsunuz, çevirmeleri yapıyorsunuz. Sonra taş yüklüyorsunuz arkadaşlar. Taş yükleme yeri de şu şekilde. Aynı yani bende normal gözüküyor şu anda. 110 için 30 taşa ihtiyacım var. 30 taş, 50 taş, 30 taş. Şundan bir tane daha yükleyebiliyor muyum? Aynen. Bundan bir tane daha yükleyeceğim hemen 7 liraya. Hemen yükleyeyim. Evet arkadaşlar bir 50 elmas daha yükledim. 50 elmas daha yükledim. Gördüğünüz gibi bildirim geldi. Şimdi hemen KOF'a giriyorum etkinlik. Buradan hemen KOF'a giriyorum gördüğünüz 9 bölü 10. Bir kez de taşla çeviriyorum. Hadi bakalım. Videodayız değil mi? Aynen. Ne geldi? Regülatör.
Epik kostüm ne? Kimin kostümüydü bu ya? Saber'in miydi? Arkadaşlar şimdi bingo da oldu. Bingo. Tabi bana çöp geldiği için en üstte durdu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar Şili için bitti. Şimdi aynı şeyi Brezilya için de yapacağız. Hemen videoyu durdurayım. Veya devam edelim. Durdurmayayım arkadaşlar. Çıkış yaptım. VPN'e geldim arkadaşlar. Bu VPN'de işimiz bitti. Bunu kapatıyorum. Diğer VPN'e geliyorum. VPN tunnel'e. Arkadaşlar bu tarz şeyleri hemen öğrenmek için World of Tanks diyorum. Mobile Legends Türkiye grubu var. Ve bir tane de Mobile Legends MLTG diye bir grup daha var. Yani bu gruplara takip edebilirsiniz Facebook'ta. Veya sunucuyu nereden seçiyoruz? Hemen bir sunucuyu seçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdiğinizde sağ üst tarafta Amerika bayrağı var. Ona tıklıyorsunuz ve buradan Brezilya'yı seçmeniz lazım. Brezilya nerede? Brezilya'yı göremiyorum şu anda. Brezilya yok mu burada? Tamam dedim. Yeniledim hemen. Brezilya. Brezilya niye gelmiyor ya? Tam farklı bir VPN deneyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi baştan anlatıyorum. Bu VPN gratisten Şili'den bağlanıp oyuna girdik yaptık. Şimdi bu VPN tunnel, bu şu anda girdiğim VPN'den de yapacağız. Yani diğerinden değil, bu VPN'den yapacağız. Şimdi bağlanmasını bekliyorum. Loading diyor. Yani yanlış VPN'i indirmişim. <laughs> İkisi de aynı isim olarak ya. Şimdi bu görmüş olduğunuz mavi şekilde olan VPN tünelden de Şili'den giriş yapıp, Şili değil Brezilya'dan giriş yapıp aynı işlemleri yapacağız ve toplamda iki defa bingo olacağız. 34 liralık bir masrafımız olacak. Üzerine iki tane KOF, birkaç tane epik ve bir sürü şey çıkarabiliyoruz. Yani tamamen şansımıza bağlı ama bu gerçekten bedava diyebiliriz. Adresi nereden seçiyoruz? Hemen. Durdurayım da bulunca göstereyim arkadaşlar. Vaktinizi almayayım. Evet arkadaşlar, VPN tünele girdik. Buradan gördüğünüz bir yere tıklıyoruz. Bakın burada İsviçre'nin olduğu yere. İsviçre dedim. İsveç. Her neyse, şimdi buradan Brezilya'yı seçiyoruz arkadaşlar. Sao Paulo dedim. Tamam dedim. Tamam dedik. Bağlanmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi şimdi bağlanıyor. Bağlansın bakalım. Arkadaşlar sizden ricam videoyu başından sonuna kadar izlemeniz ve bir yerini kaçırmamanız. Dediğim şeyleri yaptıktan sonra ve şansınıza kalan kısım. Umarım hepinize çok güzel şeyler çıkar. Bu tarz şeylerin devamı için Facebook grubunu ve bana abone olursanız çok sevinirim. Mobile Legends içerikleri atmaya başlayacağım. Sizden destek bekliyorum. Lütfen kanala abone olun.
Sonra yorumlarda falan bana belirtebilirsiniz. Sizlerin desteğini bekliyorum. Yani sizlerin desteğine ihtiyacım var. Umarım çok güzel yerlere geleceğiz. Bakalım. İnşallah burada bu video çok fazla kişi ulaşır ve herkes çok güzel şeyler çıkartabilir yani. Zaten oyunlar bizi yeterince soyuyor. Biraz da biz onlara böyle vurgunlar yapalım. Umarım bağlanacak bu da. Videoyu durdurayım. Bağlanınca hemen devam ettireyim arkadaşlar. Zamanınızı almayayım sizin. Evet arkadaşlar, bu 10-15 dakikadır uğraşıyorum ve en sonunda VPN tunnelden giriyor normalde Brezilya'ya ama maalesef bende girmedi. O yüzden ben de Panda VPN'yi indirdim. Panda VPN. Şu görmüş olduğunuz ve oyuna girdim. Şu anda oyuna girecek inşallah. Beklemediğim, şu anda Brezilya'dan bağlandım. Arkadaşlar şöyle şimdi. İsterseniz oyuna para yatırmadan Şili'den girip para yatırmadan olan parçaları alıp ondan sonra Brezilya'dan girip para yatırmadan olan deneme şeylerini ya şey mesela paylaştıktan sonra bir el attıktan sonra olan şeyleri alıp bir kere bingo yapabiliyorsunuz. Ama ben para yatırdım orada bir 14 lira. Şimdi bu 14 lira da burada yatıracağım ve iki kere bingo çevirebilmiş olacağım yani. İsterseniz hiç para vermeden de yapabiliyorsunuz. Ama isterseniz de 30 lira verip iki kere çevirebiliyorsunuz. Yani 20 defa çevirebiliyorsunuz ve bu 20 defa çevirmede 2 kof, 2 epik, bir sürü elit çıkarabilirsiniz. Ben birazdan bütün çıkardığım şeyleri size söyleyeceğim, göstereceğim zaten. Şimdi Brezilya yani Panda VPN'den Brezilya'yı Sao Paulo'dan bağlandım ve oyuna girmesini bekliyorum arkadaşlar. Sizde de böyle uzun uzun şeyler olabilir. Yani Şili'yi direkt yaptık. Gratis VPN'den direkt Şili'ye girip bağlanıyorsunuz. Oyuna giriyorsunuz ve bir arkadaşınla paylaş falan böyle basit görevler var. Onları yapın. Ondan sonra Brezilya'dan bağlanın Panda VPN'den veya Tunnel VPN'den. Siz de bağlanabilir. Ben de bağlanmadı Tunnel'den. Ondan sonra bir 10 defa çevirip ücretsiz bedavadan alabilirsiniz. İsterseniz 30 lira daha yatırıp iki kere çevirebilirsiniz. Yani iki defa derken 20 defa çevirebilirsiniz ve iki defa bingo olur. Yani bir üçlü dek getirip bir tane kof alabilirsiniz. Ayrıyeten ekstra. Yani ben size onu öneriyorum. Şu anda oyuna girmesini bekliyorum. 15-20 dakikadır uğraşıyorum şu anda. Öncesini söylemiyorum. Hadi gir lütfen, hadi. Hadi gir. Herkes seni bekliyor şu anda. Girerse her şeyi göstereceğim. Beklemedeyim. Durdurayım arkadaşlar. Girmeye başladığında devam ettireyim. Arkadaşlar Panda VPN'den Brezilya Sao Paulo'dan bağlandım. Yaklaşık 3-4 dakikadır bekliyorum ve şu anda bu aşamaya geldi. Doldu yani ama hala girmedi. Bekliyorum. Sizde de olabilir. Videoyu duraklatacağım ve yeniden başlattığımda anlatacağım ne kadar beklediğimi filan. Şu an duraklatıyorum.
Duraklatma derken gördüğünüz gibi giriş hatası dedi. Şimdi VPN'i kapatıp açacağım, yeniden oyuna. Evet arkadaşlar, uzun süre uğraştıktan sonra bakın saate bakın, girebildim Brezilya'dan. Oyuna girdim ve bir tane aldım gördüğünüz gibi. Ondan sonra etkinliği bir kere paylaş diyor. Etkinliği bir kere paylaşacağım hemen. Etkinliği paylaştım. Bir de oradan aldım şimdi. Onu da al dedim. Bir maç oyna, bir kez yükleme yap ve 50 şey diyor. Şimdi bir kez yükleme yapacağım arkadaşlar. 50'lik. Nerede abi 50'lik? 50 yükle. Tıkla al. Alıyorum hemen. Gördüğünüz gibi. Başarılı oldu. Bir kere daha alacağım. Niye 10 defa olması için arkadaşlar. Size bedava almayı da söyledim. Yani hem Şili'den hem Brezilya'dan girip ikisinin ortak hiçbir şey harcamadan yapabilirsiniz. Yani ikisinden toplam yaparak, ama böyle yapınca bir kez daha KOF yapabiliyorsunuz. Şimdi buradan geldim KOF'a. Hemen çevirmelerimizi kullanalım arkadaşlar. Videodayız değil mi? Aynen. Şu anda Brezilya'dan yapıyorum arkadaşlar. VPN'le Brezilya'ya bağlanıp girdim. Büyülü çark iksiri çıkıp duruyor. Şansımıza. Yine büyülü çark iksiri çıktı. Çevir abi. 15 tane kahraman parçası. Arkadaşlar videonun başına bir ekleme yapacağım ve Eflatun Kont çıktı. Cecilio'nun kostümü. Bir kez daha, yani videonun başına bir ekleme yapacağım. Ondan sonra bu videoya geçeceğim. Yani o başında dinleyebilirsiniz. Gümüş kasırga çıktı Iritel gördüğünüz gibi. Yani normal kostümler çıkıyor. Sıradan kostümler. Şu anda 8/10 oldu arkadaşlar. Bana ilk çevirdiğimden ne çıktı? Bakın KOF şey çıktı. KOF etkinliğinden ölümün dişleri çıktı. 1. Sonra Gordon bu çıktı 2. Louis'nin Young büyü çıktı 3. Kof'tan ne çıktı? Regülatör çıktı. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kostüm çıktı şu anda. Ve şimdi biraz daha şeyimiz var. Hemen şu maçı yapacağım arkadaşlar. Hemen hızlı bir kulüp gireceğim. Bir arkadaşımla. Bir arkadaş lazım veya şöyle maç yerine gireyim hemen. Ekip, takım alımı, kulüp, hemen. Kulübe giriyorum. Hemen kulüp oynayıp videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bir maç girdim. Ve tamamladım onu. Maçı tamamladım gördüğünüz gibi. Şimdi geri gidiyorum.
Hemen videoyu sonlandıracağım. Babam da arıyor. Şimdi etkinlik kısmına geldim. Bakın gördüğünüz gibi. Etkinliğe geldim. Sonra bunu da aldım. Bir maç tamamlayı da aldım. Sonra hemen KOF kısmına geliyorum. Bir kez daha çeviriyorum. 9.'yu çevirdim. Parlayan yıldız çıktı bakın. Bakın yani bu kostüm bayağı güzel bir kostüm. Bunu çıkardık ve 225 taş istiyor. Yani çevirmeme bingo. Şimdi çıkma ihtimali neydi bunda? Hemen ona bakayım. Evet arkadaşlar, çeviriyorum şimdi 10.'yu da. Şeyle ve uzay kedisi çıktı. Nanan kimin uzay kedisi çıktı. Gördüğünüz gibi. Bingo'da bakalım ne olacak. Ve maalesef şey çıkmadı. Yani bu şekilde tamamladık ve ödüller bu şekilde. Yani görmüş o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kostüm aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz etkinliklerin devamı için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnanın bayağı uğraştım video için. VPN ile bağlamak için ciğerim, <laughs> ömrüm bitti. Bekleye bekleye ağaç oldum. Abone olmayı unutmayın. Mobile Legends içeriklerin gelmesi için desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.